Efendim? Tabii efendim. Geldi Gürdüz Bey. Buyurun, Gürdüz Bey bekliyorlar.
Memnuniyetle. Sağ olun. Hadi bakalım.
Adnan.
Aa yok artık. Vallahi bir yaşıma daha girdim. Bu nasıl bir sürpriz enişte? Ben de şimdi tam seni arayacaktım.
Sen ne arıyorsun burada?
Ne arıyorum burada? Ben de e, ben de arayıp sana onu anlatacaktım zaten. Sonra dedim ki toplantıya gir, gireyim. Toplantıdan çıkınca anlatırım diye düşünürken bir anda içime mi şey oldu, malum oldu. Tam içeri girmeden dur dedim Adnan, şimdi mi arasam diye düşünüyordum.
Neyi anlatacaktın Adnan?
Neyi? İşte bu, burada ne aradığımı enişte. Bence artık öğrenmende bilmende fayda var. Ama toplantıdan çıkınca da anlatırım ya. Daha iyi olur bence. Sen beni bir beş dakika bekle, tamam mı? Toplantıdan çıkayım, güzel güzel o zaman anlatayım. Şimdi böyle ayakta gargaraya gelmesin, zaman kaybı olmasın.
Yok yok, ben de geleceğim seninle. Yani ben de dinlemek istiyorum. Sonra sen iki defa anlatmak zorunda kalmasın Adnan.
Ama randevun yok ki.
Olsun. Hanımefendi, affedersiniz. Ben beyefendinin eniştesi olurum. E, acaba toplantıya birlikte girebilir miyiz? Bir sakıncası var mı?
Sakıncası yok. Gürdüz Bey bekliyor. Ama acele edin, fazla vakti yok.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi Adnan yürü. Adnan! Çok, çok affedersiniz. Çok, çok.
Geliyorum enişte, geliyorum. Bu sefer yandım. Bu sefer sıyırlamayacaksın İdam. Katsın.
Adnan!
Geldim enişte. İşte ya. Tamam ya.
Cambur cumbur tangır tungur cumburlop. Cambır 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 cambırlo. Cumbur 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 cumburlop. Cümbür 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 cümbürlop. Cambur cumbur tangır tungur.